6 Şubat 2023 ülkemizde yaşanan büyük bir deprem. Depremin yaralarını sarmak için tüm kurum ve kuruluşlar, sivil toplum örgütleri gerçekten harekete geçti ve ülkemizde olağanüstü bir dönem yaşanıyor. Bütün bu gelişmeler devam ederken 15 Şubat 2023 tarihinde Orman Kanunu'nun 17. Maddesinin 3. Fıkrasının uygulaması hakkında yönetmelikte bir değişiklik yapıldı. Bu değişikliği tam anlamaya çalışıyorken ne oluyor diye arkasından 24 Şubat 2023 tarihinde olağanüstü hal kapsamında yerleşme ve yapılaşmaya ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Bu her iki düzenlemede maalesef yine ormanlarımız üzerinde temelde çok ciddi baskı yaratacak ve ormansızlaşma konusunda önemli sorunlar yaratacak düzenleme. Buradaki temel olarak hoş göreceğimiz en önemli başlık deprem bölgesinde yaşayan insanların bir an önce kendi yaşam alanlarına dönmesi, yaşadıkları zorlukların bir an önce unutturulması ve onların yeniden yüzlerinin güleceği bir düzenin kurulması. Tabii bu kolay değil. Bizler eleştirilerimizi yaparken bu işin kolay olmadığının bilinciyle öncelikle düşüncelerimizi açıklamak istiyorum. Daha 15 ay önce 15 Şubat 2023'te yapılan yönetmelik değişikliğine dair görüşlerimizi kısaca paylaşalım. Daha 15 ay öncesi lisanssız elektrik üretim tesisleri, lisanslı elektrik üretim tesisleri orman sayılan yerlerde izin verilemez denirken 15 ay sonra daha üzerinden çok kısa bir süre geçmişken izin verilir hale getirildi. Bu iznin maalesef şöyle de bir gerekçesi var. Taşlık, kayalık ve verimsiz orman alanları diye bir ibare kullanılıyor. Orman alanlarının 1 metrekaresi dahi birbirlerinden az öneme sahip değil ama fonksiyonları farklı. Kimi ormanlar üretim amacı dışında çok değişik fonksiyonlar için kullanılırken özellikle taşlık, kayalık ve verimsiz orman dediğimiz yerler biyolojik çeşitlilik açısından yani hayvan türleri ve bitki türlerinin çok önemli yaşam alanları, habitat. Biz bunlara bu şekilde verimsiz, taşlık, kayalık diyerek bu alanların önemsiz olduğunu iddia edilmesi ya da bu duyguyla hareket ederek düzenleme yapılması son derece yersiz. Şimdi bir an için hayal edelim. Dağ keçisi nerede yaşar? Dağ keçisi herhalde ağaçta yaşamaz. Varlığını sürdürebilmek için zorunlu olarak kendi yaşamını da güvence altına alabilmek için kayalık alanlarda yaşar. Yırtıcı kuşlar aynı şekilde. Van hayatı açısından son derece önemli alan. Yani bir canlının sadece insan türü değil, tüm canlıların yaşayacağı önemli alanlar. Barınması, büyümesi, üremesi, gelişmesi tüm bu sahalarda gerçek. Eğer siz bu sahalara güneş enerjisi tesisleri kurmaya çalışırsanız bu sahalar sadece insan odaklı bir düşünce anlayışıyla kullanılır anlamına gelir. Bu da son derece yanlış. Bunun için altını özellikle çizmek istiyorum. İşe yaramaz değil. Tam tersine bize göre değil, diğer türlere, hayvan ve bitki türlerine göre gerçekten çok önemli alan. O nedenle böyle bir iznin güneş enerjisi adı altında adına da yenilenebilir enerji anlayışını ortaya koyarak böyle bir uygulamayı yapmak bugün için artık dünyada yanlış azaltım olarak da. Biz bu sahaların diğer fonksiyonları, heyelan, toprak kayma, sel, Afetleri gibi diğer konularda da sadece deprem için değil, çok önemli fonksiyonları olduğunu biliyoruz. Bu maddenin 17. maddenin 3. fıkrasında yine yapılan diğer bir düzenleme havalimanları ve bununla ilgili olarak yakıt, bakım, yolcular için sağlık, otel, lokanta, akaryakıt tesisi, dini tesis, terminal binası, alışveriş üniteleri izin verilmesi olanaklı hale geliyor. Allah aşkına 17'ye 3 yani izin irtifaka konu bu sahalarda bunları tek tek sayma ihtiyacı hissetmelerinin nedeni yasanın arkasından dolanmaktır. Muvazaalı işlem. O zaman bu izin maddeleri diye saymamıza gerek yok. Her konuda izin verilir deyip herhalde uygulamayı bu şekilde yapmak daha anlamlı olacaktır. Hiç olmazsa işin gerçek yüzünü ortaya çıkar. Bizim derneğimiz olarak özellikle orman alanlarındaki bu tür izinleri sorguladığımızda karşımıza maalesef şöyle bir durum çıkıyor. Acaba bu tesisleri havalimanlarında bugün için yeni bir düzenlemeye ihtiyaç duyulması, acaba 3. havalimanı ile ilgili doğru gitmeyen ya da zamanında gerekli izinlerin alınmamış olduğu sahalar mıdır, değil midir? Bunları mutlaka sorgulamamız lazım. Biz daha 17. maddenin bu düzenlemeleriyle ilgili görüş ve düşüncelerimizi paylaşmak isterken hemen arkasından 24 Şubat'ta yeni bir düzenleme, olağanüstü hal kapsamında yerleşme ve yapılaşmaya ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Maalesef bu kararname ile ilgili olarak da yine biz Ormancılar Derneği olarak çok endişeli. Her şeyi bütün gelişmiş ülkelerde bu tür konular başlangıçta çok iyi sorgulanır. Gerçekten jeolojik, jeoteknik faktörler dikkate alınır. Bunlara gereken önemler verilerek yer seçimleri yapılır. Daha sonra kalitesiz ve plansız yoğun yapılaşmanın önüne geçecek karar ve kriterler üretilir. Dolayısıyla başından sonuna kadar bu süreç doğru işletilerek o ülkenin kentsel dönüşümü illerinde gerçekleştirir. Deprem ülkesiyiz. Bu hassasiyetin maalesef ülkemizde gerçekleşmediğini, ne zaman deprem korkusu gündeme gelirse bu konuların tartışıldığını, aradan geçecek kısa bir süre sonra depremle ilgili kaygılar azalınca tüm bu söylenenlerin bir anda unutulduğunu biliyoruz. Biz sadece ormanda değil, vasfı ne olursa olsun yeni yerleşme açılacak tüm alanlarda kapsamlı zemin etütleri yapılmadan imara konu edilmemesi gerektiğini savunuyoruz. Başta ormanlar olmak üzere doğal ekosistemler özellikle iklim değişikliğinin neden olduğu aşırı hava olayları, kaynaklı afetlerle mücadeleye katkı sağlamak. Deprem bölgesinde sadece depreme dirençli değil, diğer afetlere de dirençli ve aynı zamanda kentlerin kültürel, tarihi ve ekolojik özelliklerini yansıtan bir anlayışla kentler kurulmalı. Bu da bilimin ve ortak akla hareket edilirse, bilimle ve ortak akılla hareket edilirse ancak mümkün. Sonuç olarak bir afetin yaraları sarılırken diğer afetlerin önü açılmamalıdır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Türkiye Ormancılar Derneği.